Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, Dark Players'tan ben Ümit. Bugün sizlerle Ace Combat Assault Horizon'un 3 değil 4. serisini çekeceğiz arkadaşlar. Oyun gerçekten sarıyor. Zaten gördüğünüz üzere. Bu şekilde devam edelim. En son nerede kalmıştık? En son nerede? Vallahi hatırlamıyorum nerede kaldığımız. Gece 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 vallahi hiç hatırlamıyorum. Nerede kalmıştık? Burada mı kalmıştık? Biz bunu geçmemiştik. Burada adam yaralanmıştı. Şu da bizim seksi uçağımızdı. Adam ne olmuştu lan?
You all right, Major?
Bir bok anlamıyorum ki ben.
Another of those explosions, and they had Russians with them.
Yes.
Advisors, maybe.
Russians?
That's right. The PJ saw him and exchanged fire.
Rusya dedi, onu anladım. Başka da bir bok anlamıyorum.
Mercenaries. Could you hear what they were saying?
Ha, mal gibi bakıyorum şu anda. Acaba ne oluyor diye.
Just voices.
Just voices. Bunlar İngilizce mi konuşuyor lan bunlar?
They were definitely talking in Russian. Something about taking trucks down south.
Talking diyor, konuşmak diyor.
One of my guys heard him.
Something, something neydi lan?
We have to talk to Lapointe.
Guys diyor, talk, talk da konuş. Onlar biliyorum, konuşmaklar biliyorum. <clears throat>
General.
Bak general dedi.
General? D-Ray has the lead on the weapon.
Silah dedi.
When we picked up Major Illich, one of my men heard them speaking in Russian.
Almak diyor. Silah almak diyor.
Sure of this? Sergeant Grinberg's mother is from St.
Silah almak istiyorlar galiba.
Petersburg. He speaks Russian fluently.
Bir silah alabilir miyiz diyorlar.
What did he hear?
The guy was on the radio. They were taking trucks to a city in the south.
Radyo diyor.
The only thing down there is Mogadishu. 100 miles southeast in the mountains.
Şuradan sıkacak, şuradan çıkacak.
Cliff City. It's got those old buildings backed into the hills. Plenty of places to hide.
Saldırıyor, bir yere saldırak diyor.
Shit. Give me some iron, I'll blow it up tonight.
Bana silah ver saldırayım diyor.
Captain, those ruins are archaeologically significant. We can't just blow them up. We have to send in ground troops to check it out.
Blow them up diyor.
They'll be shredded in the alleys if the enemy's there.
Enemy düşman diyor.
We've got to worry about the weapon, too.
Got diyor. Gotta diyor. O ne lan? Oh. Oh. O güzelmiş.
Send the assault teams. We'll support them with the AC-130.
Beğendim.
We can avoid the ruins and the civilian area.
Vallahi güzel. Onu bana ver. Hadi bana ver onu.
I say blow the whole damn place back to the Stone Age where it belongs.
Hadi onu bana ver.
Who are you sending to the Stone Age now, Captain?
General, we have reports of Russians among the rebels.
Güzelmiş ha. O güzel de.
Major Illich heard them speaking too, sir.
Biz onunla mı saldıracağız?
Major must have been confused.
Güzel. Bombardıman uçağı değil mi o?
What do you think, Colonel?
Major Reel's plan makes sense.
Fena.
We'll fly.
Tamam hadi saldıralım, sıkıldım. Bu ne? Terra, başka bir şey yoksa niye beni uğraştırıyorsun? Ha, bunda mı var?
En hızlısını alak da hızlıdır. Hızlıdır. 5 yapalım. Hep en sondakini seçiyorum. Şey yapıyorum, seçiyorum. Onlar güzel oluyor. Uçak uçak. Gemi yok ki. Gemi yok. Gemilere daha gelmedik herhalde. Geldiğimiz zaman bir haber verir herhalde. 25 milimetre diyor. USE diyor. Zoom. Zoom diyor. Yakınlaştırma diyor. 25 milimetre diyor. Ay sikim ya, benim sikili yemin ederim. Bunlar okumaya çalışa çalışa. Beynimin içine ooo güzel gidiyorlar ha. Var ya, hayatım boyunca şu uçak oyunlarında şöyle gitmeye çalıştım. Hiç gidemedim. Vallahi var ya. Çok koyuyor ya. Uf, şimdi biz bunda mıyız? Fena. Gel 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 gel. Ver bana ver.
Crew, we are 02 miles from target area.
Ulan heyecanlandım ha. Hadi lan. Uuu.
Warwolf 1 is Spooky. Airspace over Clay City is secure.
Yok, WASD daha kolay.
We have a civilian flight being chased by two jets up north.
WASD daha kolay.
I want to go help.
Sensitivity esas şeyde.
Are you okay?
Şöyle yarım saat böyle tak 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 gideceğim.
Copy that, Warwolf.
Şöyle pıt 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 pıt.
Holler if you need it.
Roger.
Şimdi ben buradan ne yapacağım?
All right, crew.
Oo.
We're moving into the target area. Anti-air has first priority. FCO Tommy, you got that?
Fena.
Acknowledged. Beginning search for hostiles.
We're clear to engage all hostiles wherever we see them. Just leave the ruins intact.
Uuu, güzel patlıyor ha, seksi.
Not even hot pursuit?
Negative.
Roger.
Negatif.
Hostile vehicles on the road.
Düşman gördüm ben orada.
All right, crew. You're clear to fire.
Roger.
Uuu.
Engaging hostiles.
Ne yaptık? Silah mı değiştirdi bu? Aa, vay bak, böyle büyük uç, büyük bomba. Böyle şöyle şöyle atıyor. Böyle de tarıyor. Güzel.
Major, a lot of Rebs near the ruins.
Nerede diyor? Şurada mı? Patlatayım mı?
Acknowledged. Use the 25mm Gatling on the soft target.
Evet, ben beyazları patlatıyorum ha. Başka var mı? Şu aşağıda varmış. Şunlar mı?
Hostiles around the ruins are eliminated.
Nerede başka?
The helicopter should be here soon.
Helikopter dedi.
01 to Spooky.
Haydi bana düşman.
Spooky 01, go ahead, shooter.
Atraksiyon yaşat bana hadi.
We're en route to the DZ.
D, bak D diyor, bak Z diyor, Z bura.
We're working on it, D-Ray.
D mi bulacağım?
Hey, listen, Major.
D yok ki.
We're gonna have to pull the plug if the drop zone isn't clear.
Niye beni kandırıyorsunuz? Nereye sıkayım?
Roger.
Hadi ama. Aa bak şurada bir tane var.
Crew, we need to eliminate all hostiles so the helicopters can come in. Stay on the Rebs, people.
Öldü değil mi?
Roger. Continuing attack.
Şurada da var.
We have Rebs Gathering ahead.
Use the 120.
Geride kaldı ama. Allah, nereden sıkıyorlar lan?
Turning.
Bir de ben bir tane gönderdim, orası felç.
Target hit.
Uuu.
Direct hit.
Uuu, güzel. Çok seksi patlattım ha. Şu arkadan bir tane daha araba geliyordu.
Keep hitting them.
Bunlar bizden mi? Dur bir dakika bakayım.
Firing 120.
Ama bana artistik yapmayın ha. Öldüler değil mi onlar? Tamam. Tamam. Bunlar düşman mı? Atıyorum. Bunlar düşman mı lan?
We're having trouble targeting all the Rebs, but we'll get them, Major.
Atıyorum. Sikim patlayın ya. Ulan inşallah onlar düşmandır ha. Şu maviler bizden herhalde. Aynen. Şu maviler bizden. Bunlar uçak. Ay, helikopter. Şu maviler bizden.
Keep it up.
Şuradan hep sıkıyorlar.
Half of the hostiles are down.
Şunu da patlatalım.
Looking good.
Başka düşman.
Spence, get on it. We need to finish up.
Oo.
Spence, nail those bastards now!
Fena, ben fena patlatırım abi.
No more targets, Major.
Bu da tamam, evet.
Spooky to Nomad. Drop zone is secure.
Sıradaki gelsin. Hadi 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 hadi. Fena patlatıyorum ya. Bir sıkıyorum, bir sıkıyorum ya.
Spooky, this is Bravo 8.
Fenayım başa belayım.
Spooky.
Assault units are deploying. We're proceeding to target. We have a tight timeline, Major. We need your help clearing out the route so we can get there.
Roger.
Çok seksi konuştu adam ha.
Tommy, Spence, you're cleared to take out Rebs in Bravo 8's path.
Ama ama. Aa, orada birileri var.
Watch out for friendly fire.
Dur vurayım şunları.
Don't hurt the good guys.
Copy.
Ha, şey de benden bekliyorlar ya. Mal mal geziniyorlar onlar. Bunlar ateş etmiyor mu oğlum? Ölün işte hepiniz ya. Beni niye uğraştırıyorsunuz ki? Delta timi orada lan. Delta.
Target hit.
Siz boşuna mı deltasınız? Bir tane, iki tane tarıyorum, hep söylüyor lan. Şöyle yapıyorum bak. Bak. Bak hele hele. Bak. Şöyle yapıyorum, hep söylüyor.
Spooky, we have strong resistance on our flank.
Bir de böyle yaptığını düşün. Hoppa.
Bravo 8, we're targeting that beehive for you.
Blue on blue.
Çok mu büyük attık lan?
Blue on blue. Don't hit our people.
Asiktir. Aa, niye böyle oldu ki?
Tommy, Spence, you're cleared to take out Rebs in Bravo 8's path.
Senin amına koyayım.
Watch out for friendly fire.
Burayı kessem mi ya?
Don't hurt the good guys.
Neyse kesmem ya.
Copy.
Kesmem zaten, video fazla uzun olmuyor. Bilmiyorum, uzun olursa keserim, bakayım. Evet, ne yapıyoruz? Nereden şey yaptık ki şimdi biz? Delta timi burada. Delta timini koruyacaktık değil mi? Ha. Kafa gitti benim. Evet, demek ki neymiş o, şunu atmayacağız. Her boka.
Delta timle sıktığımızdan gidiyor direkt o.
Bravo 8, we're targeting that beehive for you.
E tamam da oraya patlıyor. Az önce de öyle olmamış mıydı? Büyüğünü atınca çok mu patladı? Ne oldu? Tamam, delta timi korumada.
Target eliminated.
Tamam. Şuralara atalım da var, adam adam olur.
Firing 120.
Nasıl pezevenk.
Let's move!
Yok ki. Şuralara atak.
Bravo 8 Spooky.
Şuraya atak.
Can you take out those snipers ahead of us?
Evler mevler var. Kesin birileri vardır orada.
Roger.
Aha.
Spooky, can you target the trucks with the machine guns? Spooky, we're pinned down.
Spence, use the 25 Mike Mike.
Oo.
Don't hit the ruins. Good hit.
Nerede ki şey diğer şey?
Firing 40.
Beni sinir etmeyin ha.
Spence, archaeological area is out of bounds.
Orayı başınıza yıkarım.
Bravo 8, enemy position eliminated. We're moving up.
Şimdi ben adamların sıktığı yerlere şey yapmaya çalışıyorum.
Roger that, Bravo 8. Clear to meet us.
Bulmaya, bulup şey yapmaya çalışıyorum.
Avoid collateral damage with the shells, Spence.
Öldürmeye çalışıyorum.
Stick to the gas.
Ha, bitti galiba.
This is Bravo 8. We're under mortar attack.
Ama şuradan bir sıkıntı geliyor.
We don't have a fix on the enemy positions. Requesting support.
Orayı tuzla buz ettim.
Spence, you see those mortar positions? Take them out.
We have the mortar positions.
This is Shooter 1, coming to assist.
Roger.
Şuradan geliyor da abi. Ben oradaki adamı nasıl vurayım ki?
Bravo 8 to Spooky. You have eyes on those hostile mortar positions?
Bravo 8 is at Checkpoint Delta. They're halfway to their objective.
Abi tamam da göremiyorum ki hiçbir şey ya. Boş boş şey yapıyor, bir de kızıyor bana.
Spence, take out those mortars.
Şunları mı vuracağız?
We've lost communication with Bravo 8. The operation has failed.
Ne oldu lan? Ay senin ben ağzına sıçayım ya. Harbi ağzına sıçayım yani ya. Koruyamıyorum, ne yapayım? 1000 kişi şey yapıyor, ateş ediyor.
Bravo 8, we're under mortar attack.
Tek başıma kurtarıyor. Al lan al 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 öl lan.
Requesting support.
Geçmişinizi sikerim ha. Çıldırtmayın oğlum lan beni.
Spence, you see those mortar positions? Take them out.
We have the mortar positions.
Nereden atıyorlar ya? Bak şuradan birisi atıyor.
Shooter 1, coming to assist.
Roger.
Başka nereden atıyor? Şuradan atıyor. O öldü. Şuradan atıyorlar.
Bravo 8 to Spooky.
Şuradan atıyorlar. Bak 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 bak.
Mortar positions.
Şuradan atıyorlar. Şuradan atıyorlar.
Bravo 8 is at Checkpoint Delta. They're halfway to their objective.
Şunları vuralım. Şuradan atıyorlar bak.
Spooky, those mortars are getting close.
İşte bu, işte bu. Hepiniz gelin oğlum, hepiniz gelin.
Take out those mortars. Spooky to Bravo 8.
Çok fena sikiyorum.
Hostile mortar positions destroyed.
Sikerim, beni sinirlendirmeyin. Ha, ya, söyleyemedim. Ülkeyi başınıza yakarım.
Bravo 8, roger. Advancing.
Yaparım. Vallahi yaparım. Ben çok fena yaparım. Neredesiniz lan? Çıkın oğlum.
Bravo 8, visual on hostile vehicles approaching our position.
Spence, take out the vehicles. We don't want them close to our guys. Vehicle destroyed.
Spooky, we need you to take out the hostile vehicles. This is Bravo 8.
Vay bak, bunların hepsini ben atıyorum.
Destruction of hostile vehicles confirmed. We're moving on.
Ben seksi atıyorum ama. Nereden giriyor? Ah girdi. Ben hissettim. Hani oğlum ya, adamların önleri boş. Temiz temiz gel. Yardır.
Bravo 8 to Spooky. Can you see those bunkers?
Spence, shut up those hostiles on the ground.
Spooky, we have heavy resistance. Request immediate supporting fire.
Roger that, Bravo 8.
This is worse than Taku Gar in Afghanistan.
Spooky, we're getting pounded. We need help or we're gonna have to pull back.
Boom. Fena. Oo, buralar çok fena. Şuralara bir yardıralım.
Stay focused.
We're almost clear. Target eliminated. Good.
Girin girin, temiz. Buraya mı giriyorsunuz?
Ground units are closing in on their target.
Hemen buraya giriyorlar galiba. Kim? Neresi orası? Şurası mı? Şurası mı?
Crew, Bravo 8 is inside target.
Tapınak. Tapınak değil mi?
Locate and eliminate hostiles nearby until they're ready to bug out.
Oo güzel. Gizemli yerler güzel.
Understood, Major.
Going in! Go, go, go!
Go go, hadi bakalım girin girin diyor.
Major Real, aircraft on the airfield.
Şimdi onlar oraya girerken biz de koruyoruz herhalde.
They're taxiing. The planes are almost at the runway.
Çok açım ya.
Spence, nail those planes before they take off. Warwolf is working up north.
Orada da ekmek yok.
We'll deal with this ourselves.
Aç aç yeminle duvarları kemireceğim. Ha uçaklar kalkıyor.
Nail them, Spence.
Vurayım mı baba?
If they get off, we're dead meat. Aircraft destroyed.
Gidemediler değil mi? Tamam.
Good work, crew. Returning to support Bravo 8.
Keşke oraya alsaydık bunları ya. Neyse şunları atarız artık.
Go ahead, Warwolf 1.
Ben yine yanlış yere attım ya.
Everything's under control, Warwolf. We got them before they took off.
Good work, Jan. Hey, break out the champagne. Better yet, I'll see if I can Wipe some of General Stagg's vodka.
Fenayım.
You do that.
Burayı kullanılmayacak hale getireceğim.
Building destroyed.
Şuraları da patlatabiliyor muyuz?
Solid hit on building.
Oh, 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 oh.
Bravo 8 to Spooky.
Spooky here.
Hiç patlamadı.
We're almost done. Planting charges now.
Şuraları da patlatacağım.
We have some casualties. Can you relate to shooter?
Şurada bir şey var.
Roger that. Spooky to Shooter 1.
Patlamıyor mu?
Bravo 8 is setting charges. They have casualties.
Roger that. Secure the LZ before Nomad arrives.
Roger.
Nereye atayım?
Spooky, we've set up the charges.
This is Nomad, almost at LZ.
Crew, attack as soon as you ID the target.
Bravo 8 is exiting target.
Crew, keep them safe.
Burada oradan girdiler, buradan mı çıktılar? Bunlar bizimkiler mi? Aynen, Delta diyor.
We have the targets.
Engage.
Copy.
Bravo 8 is at LZ.
Roger, Bravo 8. We see you. LZ is hot. LZ is hot.
Incoming SAM. Evade! Evade! Nomad 6-1, abort. Turn off. We're hit! Jack, take out that ground position.
Do it, Spence. Get him before he gets us.
Nomad 6-1,
Fenayım ya.
We're shot up. Losing oil pressure.
Patlatıyorum abi ya.
I have to bug out.
Biraz sesini açayım.
Nomad 6-1, can you get back home?
Unknown. I'm giving it a shot, Cap.
Go! Nomad Squadron 6-1 is out of the game.
Sessiz sessiz olmuyor yani sonuçta.
Pick up the slack.
Sessiz sessiz oyun olmaz abi.
Roger that. Nomad, ground forces have RPGs and shoulder launch missiles.
Birazcık birazcık bomba izleyelim. Zaten açım, konuşamıyorum.
Be careful.
Nomad 6-2.
Birazcık bomba izleyelim.
Roger.
Savaş izleyelim yani.
All right, people, let's do whatever it takes.
Savaş görmek istiyoruz.
Everyone aboard those helicopters.
Shooter, we're under heavy fire.
Oo, patladı bebek.
D-Ray, those helicopters are getting pounded. There are too many targets for us to clear.
Clear, temizleyin diyor. Temizlemek bizim işimiz. Oo, fena yardırdı. Shutter. Shutter. Fena. Hadi bakalım. Nerede bizim Delta? Nerede Delta? Delta'yı mı aldılar?
Shooter, be advised, Lieutenant Nicholas is still on the ground.
Oo.
He went back to look for one of his men.
Ne şekilsiniz lan siz, bizim Delta'ya şekil yapıyorsunuz. Oo, onların hepsini ben atıyorum.
What do you want us to do?
Fena vuruyormuşum ya. Baksana şuraya.
Evet, o vuruyorsa acaba bu nasıl vuruyordur ya? Büyük bir yer kaplıyor. Baksana şuraya bak. Ha. Bu geçen elkinde gibi ya. Aynen o geçen elki bir en sonunda büyük bir bomba vardı ya böyle boom diye. O şekilde. Aynen öyle, şimdi aklıma geldi. O galiba. Şuradan bir hareketlenme gördüm ama termiş.
I have an idea, D-Ray. We can use the manned recovery system.
O termiş o. Simalarında dolanıyorum.
I wouldn't suggest it if I didn't think we could do it.
İlkokulda hoca hep söyletiyordu bize, türkü öğretiyordu.
Captain Robinson.
Ne güzel. Aha. Hadi lan, o uçağa gelmez değil mi? Kaç kız? Şimdi bizim amacımız bu kaçarken bunları korumak. Çünkü Delta ekibi bunda, bu kaçtı. Mission plate.
Bravo 8, are you reading me?
Bir sonraki. Onu koruyor muyuz?
We're going to make a pass and drop the gear to you.
Hostiles are going after Lieutenant Nicholas.
Sen kaçmana bak.
Protect the lieutenant, Spence.
Be careful, Spence. Don't hit our Louie. Careful, Spence. They're almost on top of it.
Artistlik yapmayın bana. Oğlum artistlik yapmayın diyorum. Kime diyorum? Oha lan, bir tanesiyle hepsi.
We did it!
Ben tek, siz hepiniz lan. Hayda, bu füze nereden geldi ki? Al.
Firing 120.
Stay on this, guys. Don't let your guard down.
Roger.
Bravo orada kaldı, bravo. Gitmiyor tarafa.
Stand by in the back.
Copy.
Memurlu be. Kapı. Bu kapı ne demek lan? Vallahi internetten bakacağım bak. Oyunun sonunda eğer aklıma gelirse
We have an armored vehicle.
Hit them!
internetten bakacağım.
On target.
Abi nereden geliyor? Nereden geldiğini göremiyorum abicim ya. Dı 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 diyor. Şu taraftan bir füze geliyor. Nereden böyle diyor. Biz bayağı yüksekteyiz galiba. Biz bayağı yüksekteyiz.
Ready. Ready when you are, Major.
Füze çünkü uzaktan geliyor. Dı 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 dı.
Crew, prepare to drop.
Yarım saatte geliyor. Füze yani bu arada. Seni akıllanamazsın.
3, 2, 1, mark.
Mark, ne oldu lan?
Package away.
Senin aşk dilin, adrenalin, biraz duman
Package is out. We have a shoot.
Good. Spence, keep them away from the lieutenant while he gets ready.
gibi, biraz kafein. Bak nereden geliyor? Şu anda bakıyorum, buradan geldi. Ben gördüm.
Package is down.
Bak bu sefer buradan geldi.
I have the bag. I'm setting up now.
Bu sefer buralardan geldi.
We're standing by, Bravo.
Oo, burası ne olmuş lan buraya?
I got a lot of company down here.
Aa.
Spooky, how we doing?
Şuradan bir yerden geldi.
Spence, take those hostiles out.
Oğlum nereden geliyor lan? Hadi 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 şuraya bir tane.
Turning.
O fena. Abi şuradan geliyor, vuruyorum, patlatıyorum, gene geliyor.
Already on the ground.
Roger that, Bravo 8. Stand by. And hold on tight.
Aa bak o çıkanlar bizden.
Crew, we're starting our approach. Be ready. Expect AAA. Spence, take out anything that moves near that balloon. Here we go.
Oo.
Turn complete.
Fenayım abi.
3 miles to balloon. Coming through 600 feet, going to 590.
Oo. Dönmüyor abi, dönmüyor. Bir sınırı var çünkü gördüğünüz gibi sağ altta ve ulan
Still too high. Buffeting, too much wind.
The crosswind started swirling.
senin ben ulan bir düz sür şunu.
We missed our target.
Senin gelmiş geçmiş.
Shit!
Lan bir düz sürsene.
We've passed over the balloon. I say again, no snag.
Lan mal. Ya çık ben süreyim Allah rızası için ya.
We missed, Major.
I know, Tommy. We're trying again.
Tommy diyor bir de, ağzına sıçtım.
Copy.
Manzara güzelmiş. Dur bakayım.
Spooky, say your status.
Niye böyle sürmüyorsun da sabahtan beri?
Attempting recovery. We have a man on the ground.
Beni burada ağlatıyorsun sabahtan beri ya.
Will?
Eve mi girmiş o? O sen eve gir, biz burada uğraşak.
I can do it, Will.
Patladı mı lan o?
I believe. Go. Try. Break off if you come under fire.
Lan senin süreceğin uçağı.
Thank you for...
İn lan, in in. İn lan.
Crew, we're gonna get it right this time.
Çek sağa çek.
When we come out of the bank, we're gonna drop through 600 feet.
Ulan bir düz sür şunu, Allah Allah. Ulan gitmiyor lan bu tarafa.
We have to hit 300 in 5 seconds.
Bak.
Hang on to your eardrums.
Senin ben süreceğin uçağı.
Here we go.
Copy.
Sikim sikim ben seni süreceğin uçağı sikim.
Turn complete. Descending.
Böyle vurayım değil mi ben bunu, böyle vurayım.
Altitude 700 feet.
Fire!
500 feet.
Beyin özürlü ya.
Fire! Fire!
Nose up. 330 feet.
Ne oluyor lan?
Prepare for recovery. Balloon dead ahead.
Allah Allah. Ulan.
Balloon snagged.
Yes!
Ulan daha bir şey yapmadım ulan.
Open rear hatch.
We're ready. Line fixed.
Bir de vurabilsem.
We're reeling him in.
Arka o ne lan? O şey ne?
We got him. We got him.
Birisi mi?
Good work, crew.
Adam mı lan o?
You got him, Spooky?
Roger that, Will. Bravo 8 Commander is aboard. Returning to base.
Bey basaya dönüyoruz diyor.
Damn good work.
Damn. Good work.
Thanks, Will.
Güzel iş diyor. Thanks Will. Burada bitiyor herhalde.
Warwolf 1 to tower.
Evet arkadaşlar, 4.
Request permission to land.
bölümün de sonuna geldik. Yani 4. seri, 4. bölüm, artık siz ne dersiniz? 5. bölümde, 5. seride görüşmek üzere arkadaşlar.
Warwolf 1, gear down full stop.
Ne yapıyor?
Ready to land.
İndiriyor muyuz?
Ya, o zaman seri uzun olacak ya.
There are fighters on the runway.
Bunun bir de atması var ya.
Tower, what's up with the planes coming to the runway?
Ben o videoyu kesemem ya.
Tower, respond.
Keser miyim?
Guts, evade.
Ha, illa uğraştıracaksınız.
What the hell is going on?
Evet, ben kesiyorum burada ya. Kesiyorum.
Flight, this is Big Bad One.
Çok uzun olursa iki tane yaparız. Seri 5 seri sıra sıra koyarım ben.
That was more than a mix-up, Rusky.
Ya bu çok uzun olur ya. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum.
Why the hell didn't you clear your takeoff with the tower?
Bunun devamını serinin devamı olarak yaparım.
Big Bear?